Kripto para dünyasında bugün şok etkisi yaratan bir gelişme yaşandı. S E C Ripple'a açtığı davayı resmi web sitesinden kaldırdı. Peki bu hamle neye yarayacak? X R P yatırımcıları için zafer anlamına mı geliyor yoksa bilmediğimiz ve perde arkasında yaşanan başka planlar mı var? Bazı hukuk uzmanları davanın devam eden davalar bölümüne taşınmış olabileceğini söylemişti ancak böyle bir kategori olmadığı anlaşıldı. Resmi Temyiz Mahkemesi sitesine bakıldığında ise davanın hala yer aldığını görüyoruz ve yeni bir dosyalamanın bulunmadığı dikkatimizi çekiyor. Yani davanın tamamen düşürüldüğüne dair net bir işaret yok. İlk saatlerde bu gelişmenin X R P'nin fiyatına olumlu yansıyacağı beklentisi oluştu ancak X R P halen bu video çekildiği sırada üç nokta bir dolar seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. Dogecoin ile devam edelim. Dogecoin'in fiyatı bu hafta önemli destek seviyelerini kaybederek yükseliş ihtimalini biraz zayıflattı. Piyasa değeri bakımından en büyük meme coin olan Dogecoin pazartesi günü kısa vadeli yükseliş trendi çizgisinin altına düştü ve Aralık ayındaki en düşük seviyelerden toparlanmanın sona erdiğini ve muhtemelen beş aylık rallinin de bittiğini işaret etti. O zamandan beri fiyatlar Ağustos ayında başlayan ve Aralık ayında yaklaşık kırk sekiz sentlik zirvelere ulaşıp geri düşmeden önceki o malum koşunun yüzde otuz sekiz nokta ikilik geri çekilme seviyesinin altına düştü. Genel olarak analiz edecek olursak bu analizin altın kuralı bir piyasanın mevcut trendini sürdürebilmesi için o seviyenin üzerinde kalması gerektiğini söylüyor. Dogecoin bunu başaramazsa trendin sona erdiğini söyleyebiliriz. Ön satış bölümümüzle devam ediyoruz. Ön satışta büyük bir başarı elde eden bir proje olan Wall Street Pepe geri sayımı başlattı ve listeleme öncesi son on sekiz gününe girdi. sıfır nokta sıfır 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 üç yüz altmış altı dolardan satılan Wall Street Pepe şu ana kadar altmış üç milyon beş yüz elli bin dolarlık bir rakama ulaştı ve listelemeden önceki son iki haftasına emin adımlarla ilerliyor. Genel hatlarıyla Wall Street Pepe meme kültürünün cazibesini bireysel yatırımcıları desteklemeye yönelik pratik bir odaklanmayla birleştirmiş, misyonuysa benzersiz piyasa içgörüleri ve stratejileri sunmak, aynı zamanda tokenlarını elinde tutanları topluluk odaklı ödüllerle, avantajlarla karşılamak. Proje kapsayıcı ve bilgili bir yatırım topluluğu yetiştirmeyi amaçladığını söylüyor. Şeffaflığa ve katılıma değer veren güçlü bir topluluk oluşturmayı amaçlamışlar. Tokenları hem acemi hem de deneyimli yatırımcılar için uygun özelliklere erişim sağlıyor. Pratiklik ve topluluk katılımının bu karışımıysa Wall Street Pepe'yi öne çıkaran en önemli özelliklerden birisi oldu. Bu projeyi incelemek isteyenler varsa videomuzun açıklama kısmındaki Wall Street Pepe ön satış linkine tıklayarak projenin resmi Türkçe web sitesine ulaşabilir diyelim ve Diğer dikkat çeken ön satışımızla devam edelim. Solaxy. Solaxy, Solana'yı katman iki teknolojisiyle geliştiriyoruz diye yola çıktı ve ekip gerçekten bunu başarabilecek mi? Merak ediyoruz ve heyecanla bekliyoruz. Bu projeye genel hatlarıyla baktığımızda işlem güvenilirliğini ve hızını arttıran son teknoloji Layer iki çözümüyle Solana'nın tıkanıklık sorunlarını ele alıyoruz demişler. Bu yenilik kullanıcıların yoğun kullanım sırasında Solana'da tipik olarak görülen o gecikmeler ve ücretler olmadan merkezi olmayan uygulamalarla sorunsuz bir şekilde etkileşim sağlayacağız diyorlar. on beş milyon doların üzerinde bir fon topladılar ve bir Solix token sıfır nokta sıfır sıfır yüz altmış bir dolardan satılıyor. Kart ya da kripto ile satın alma seçeneğiniz var. Aynı zamanda Solana ile de satın alabiliyorsunuz. Bu projede yine katılımcıları ödüllendiren ve ekosistem desteğine yardımcı olan stake olanakları sunduğunu söylemiş. Solaxy'nin ölçeklenebilirlik ve verimliliğe odaklanması bu projeyi son zamanların en fazla ilgi gören ön satışlarından biri yaptı. Projeyi incelemek isteyenler Solaxy ön satış linkine videomuzun açıklama kısmında ulaşabilir ve kendi risk faktörleri ve kendi tecrübeleri doğrultusunda değerlendirebilirler diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni haberleri takip etmek, en çok ilgi toplayan ön satış projelerini görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.